Muhtarım ben muhtar.
Ha, beraber.
Muhtar. Daha önce tanıştılar.
Var mı yapacak bir şeyimiz?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Vallahi abi ne yapacaksak açık bir şeyler söylediler. Muhtarım da konuştuk. Muhtarım da bahsetti.
Evet.
Biraz hurda araçlar var işte. Otobüsler gidecek ya buradan, biraz rahatlayacağız şimdi yukarısı açılınca.
Evet, tabii tabii.
Yani sizin söyleyeceğiniz bir şey varsa vallahi lütfen.
Biz sanayinin sorunlarını başkanıma anlattık.
Ha.
Tuvalet sorununu anlattık.
Evet.
Trafik sorununu anlattık. Eski araçları söyledik.
Evet.
Başkanım halledecek.
Ne yapacaksak yani su, yağmur suyu sorunları var şimdi.
Evet, Allah razı olsun. Hep beraber. Yağmur sorununu söyledik.
Biz biliyorsunuz öbür tarafları bayağı çözdük yağmur suyu açısından. Şimdi bu bölgede de bir çalışma yapacağız.
Bir bu bölge kaldı başkanım.
Riskli bölge.
Evet.
Bak işte başkanım, eğer hiç olsa şöyle bir sıra biriket olur, tuğla olur, şuraya bir duvarın üstüne bir daha şey yaptırsak. Vallahi el verirseniz çok memnun oluruz ama ben iş olmaz dersen ben kendim şuraya 50 tane 100 tane şey alıp kendi biriketine ördüreceğim yani şuraya.
Olur. Evet. Tamam abi. Tamam. Yok yok sen bir şey yapma. Yok yok sen kendin yapma. Ben yaptırayım orayı. Taştan yaptırayım da.
Aynı taştan.
Biz uğraşıyoruz. Senin demir ha?
Bu demir.
Var mı isteğin abi?
Var isteğimiz ya, bu şeyler otların temizlemesi istiyoruz.
Tamam tamam, onlara bir
Ağaçlar.
Yazdırdık bunlar.
iyi bir budama yapalım.
Şu şeylerin duvarın biraz yükselmesini istiyoruz yani.
Buradan nasıl devam?
Buradan, şuradan geliyor başkanım.
Logar'da mı?
Evet.
Logardan geliyor. Yani bu yaklaşık 20 senedir uğraşıyoruz biz bununla.
Bakayım ona. Allah Allah.
Bazen de şey olduğu zaman
Ya bir budama yaptıracağım şimdi buraya olduğu gibi.
Evet.
Bir açayım şurayı şöyle.
Evet, güzel olur. Daha önce yapılıyordu.
Bir de duvarı biraz yükselteceğiz, onu konuştuk.
Evet.
Biraz oradan topraklar gelmeye başlamış. Sağ ol. Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Hayırlı işler. Sağ olun.
Şimdi sizde çay kahve var.
Başkanımız dolaşıyor.
Başka yiyecek bir şey var mı?
Bizim büfe
Ha, büfe.
kaldırdık ama.
Artık mecburen.
<laughs> Öyle öyle.
Bugün sanayiye ayırdık zamanımızı dedik. Biraz dolaşalım, eksikler gedikler var. Yapacağımız bir şey varsa yok.
Başarınızın devamı dilerim.
Sağ ol. Bodrum çok kalabalıklaştı biliyorsun yani. Sorunlar da büyüdü ama üstesinden geliyoruz ya, çalışıyoruz.
Başkanıma bütün şeyleri söyledik.
Bize bir moral oldu. Çok Ya ne demek abi, her zaman. Bir isteğiniz olursa, tabii. Emrin olursa bekliyorum yani her zaman.
Oldu başkanım. Tamam, ben bunları kaldırayım.
Hayır hayır burayı.
Burayı.
Refüj yapayım burayı, refüj.
Araşamadan gözüküyor başkanım.
Devam ediyoruz.
Hala devam ediyor.
Ha.
O yolun esas aşağıdan girdiğimiz bizim ikinci sokak diye adlandırılan sokak.
Kardeşlerden ha.
Kardeşlerden yukarı doğru çıktığın sokak var ya, ilk girdiğin ara.
Ha. Ha.
Bir tek şuraya bir hoparlör koyabilir miyiz? Hani ilan şeyleri için.
Tamam.
Hasan.
Müdürüm. Buradayım başkanım.
Hasan bir ses yayından bizim hoparlör anons sistemi istiyorlar buraya.
Hatırlıyor musun?
Burada değil mi?
Evet.
Tabii, sağ ol, sağ ol. Ne yapayım abi, vallahi çalışıyoruz.
Siz hizmet verdikçe biz arkanızdayız.
Sağ olun, çalışıyoruz. Var mı bir isteğiniz?
Allah razı olsun. Sağ olun.
Emrin isteğiniz var mı? Abi ne var mı?
Allah yolunu açık etsin.
Siz başkanım siz de.
Uğraşıyoruz ya Allah.
Biz de aynı işte.
Bugün buralardayız. Bir isteğin var mı?
Sağlığını dilerim.
Allah ya. Bir emrin isteğin olursa telefon var cep.
Sağlığın sıhhatini dilerim. Her zaman.
Orada ararsın abi.
Tabii ki.
Bizim bizim
Harikasınız.
50 liraya alıyoruz başkanım. Önceden alıyorduk 65 liraya bunun çuvalını. Ekmek 1,5 lira. Şimdi bunun çuvalını alıyoruz 150 liraya. Diğer maliyetlerini de saymıyorum. Aynı keza aynı şekilde.
Ekmek yine bir.
Ekmek yine 1,5 lira.